Ratio. Fatma'nın Portresi 3. Bölüm. Yazan Gizem Çetin. Seslendiren Yapay Zeka. Ratio, Latince. Hesaplaşma, yöntem, öngörü, muhakeme, fikir, kural. Rasyonel kelimesinin kökeni. Her an eriyip akacak, lav olup tenlerini yakacak sandığı defterin kapağını açtı. Sayı, sayı, sayı. Hışırdayan sayfaların her biri 3 basamağı geçmeyen sayılarla doldurulmuştu. Pek az sayfa yarı yarıya boştu. Oralarda da küçük yazılan sayılar büyük boyutlu bir rakamın görüntüsünde hizalanmıştı. Bir için üst üste dizilmiş, sıfır rakamını göstermek için de kalın bir çember şeklinde dizilmiş sayılar gibi. Yiğit en başından itibaren defteri dikkatle açtı ve o büyük rakamları not etmek istedi. Kağıt kalem alsana, okuyorum. Rastladığı ilk beyazlıkta durdu. Sol tarafta 7, sağ tarafta 0 vardı. 70, çevirmeye devam etti. 97. Bazı sayfalara iki rakam birden işlenmişti. 116, 109. Defteri bitirmeye yaklaştıkça daha dikkatli çeviriyordu. 97. Son sayfaya gelince baştan bir daha açtı hızlıca. 5 ayrı sayfa, çiftinden başka tüm sayfalar doluydu. 70, 97, 116, 109, 97 diye tekrarladı Sefa. Bu nedir acaba? Eski binanın sıvasız duvarlarında bir böcek geziyordu. Çözeceğiz, dedi Yiğit, iç çekerek. Gözlüğünü çıkarıp ağrıyan burun kanatlarını ovuşturdu. Defteri kenara atarak uykusuna dönmek için büyük bir istek taşıyordu. Bir şifre olması gayet olasıydı. Hatta bu şifrenin bir portreye ait olması da mümkündü. Ancak sayı, şifre ya da portre, her neyse en fazla ne kadar güç taşıyabilirdi? Sefa'nın sıçradığını hissedince gözlüğünü taktı ve ona tuhaf tuhaf baktı. Abi bavul kıpırdıyor. Oho, senin uykun benden beter gelmiş diye dalga geçti. O anda bakışları hareket eden siyah kalın kumaşa kaydı. Ya canlı bombaysa, dedi elindeki levyeye sarılarak. Bu aralar çok olay var biliyorsun. Bavulun bize yardımcı olacağını söylemişti. Sefa, siyah bavulun yanına yürüdü. Bizi öldürecek kadar salak değildir herhalde.
"Açma oğlum, tehlikeli," dedi iyice geriye çekilen Yiğit. "Bence şu levyeyle güzelce dövelim, sonra açalım. Sopayla bomba dövülseydi tüm serseriler bomba imha uzmanıydı," diyen Sefa'nın alaycı gülüşü bavulun fermuarını indirene kadar sürdü. Tüm tüylerinin tenini terk ettiğini hissetti. Karnına ani ve şiddetli bir sancı saplandı. Gözleri büyüdü, tükürüğü yutağına takıldı. Çenesi titredi, konuşmakta bir bebekten daha aciz duruma düştü. Bu durumu gören diğer adam yaklaştı. Bavulun içini görür görmez ağzından dökülen ruh hastası herif oldu. Bavulda canlı bir insan vardı. En fazla 20'li yaşlarında gözüken bir genç kız. Saçları uzun, koyu renkli, yüz hatları yumuşak ama ifadesi sert, gözleri ve burnu küçük, vücudu cenin pozisyonunda, eli ve ayağı demir zincirlerle bağlı, dudaklarında simsiyah bir bant. Kızın en garip yanı yüz kaslarındaki kımıldamalardı. En küçük bir korku izi yoktu. Üzülme, endişelenme, şikayetçi olma yoktu. Bavulu açanlara dik dik bakan gözlerinde sadece "Yeterince seyrettiniz, artık beni çözsenize" der gibi hafif bir bıkkınlık vardı. En az ölen adam kadar, aygıttaki şiir kadar, Biltreş kadar, tehditleri, yaptıkları, istekleri, siyah bavulu ve bu bavulun içinden bir insan çıkması kadar anlaşılmazdı bu kızın tavırları. Ağzını örten bant gider gitmez ilk sözünü söyledi. Anahtar çantanın önünde. Tonlaması acemi bir spiker kadar tek düzeydi, duygusuz. Ana dilinde konuşuyordu. Sefa seri hareketlerle zinciri çözerken olanlara hala inanamıyordu. Kız ayağa kalkar kalkmaz, dinlenmeye ya da şöyle bir soluklanmaya hiç gerek görmeden tokalaşmak için elini uzattı. Adım Sabrina İmatraş, portre konusunda yardımcı olacağım. Sanırım daha önce babamla konuşmuştunuz. Boğazını temizledi Sefa. Verilen eli aldı, adını söyledi. Ben de Yiğit, dedi diğeri de. Memnun oldum. Kızın bakışları elindeki demire kaydığında gülümsedi ve levyeyi kapının kenarına koydu. Ben de memnun oldum. En az 3 saat boyunca daracık bir yerde kapalı kalmasına rağmen kız neredeyse neşeden şakıyacaktı. Affedersiniz hanımefendi, dedi yükselen bir erkek sesi. Sefa, sözcük dağarcığını yokladı dikkatle, en doğru olanları seçmek için. Nasıl böylesiniz? Yani zincirlenmiş birine göre fazla sakinsiniz. Yoksa bu bir tür şoktan mı kaynaklanıyor? Sabrina'nın tebessümü sert ve güçlü duruşuna yakışmayacak kadar naifti.
Ağır şartlara dayanıklılık için özel olarak yetiştirildim. Benim için kötü hissetmenize gerek yok. Siyah nesneye baktı. Sadece 2 günlüğüne bavulun içinde taşınmak, eğitimim göz önüne alınırsa anne kucağında uyumak kadar rahattı. Aynı anda sert bir yumru iki boğazın da semtine uğradı. Erkekler birbirine baktı. 2 gün mü? Neyse, dedi kız. Bu kadar mıyız? 2 arkadaşımız daha var. Olga ve Sasha, ikizler. Fakat henüz saat, uyanmaları için erken, dedi. Odalarımız boş. İsterseniz siz de biraz dinlenin. Kız şaşırtıcı bir biçimde, "İyi olur, sanırım ihtiyacım var," dedi ve resepsiyonda Yiğit'ten anahtar alıp verilen odaya çıktı. Giderken bavulu da almayı ihmal etmedi. Uyku Yiğit'le Sefa'nın kirpiklerine biraz bile uğramıyordu. Sahile yürüme kararı aldılar. Tan ağarmaya başlamıştı. Deniz ise gündüzü ağırlamaya. 51. Pansiyonun bütün misafirlerin kullanımına açık olan hoş bir terası vardı. Üstüne çiçekli saksılar tutturulmuş demir korkuluklar, açılıp kapanabilir şemsiyeler, ayakkabı çıkarılan bir halı ile sere serpe yatılmalık geniş puf minderler ile tadını bulan bu keyif köşesi, günün her saatinde onu keşfeden birini ağırlayabiliyordu. Gündüz kitap okunur ve sahile bakılır, akşam mangal yapılıp çay içilir, gece olduğunda sivrisineklerden korunmak için pikeyi çekip yıldızlar seyredilirdi. Huzurun küçük yerine gelenler tüm üzüntülerini alt katta bırakırlardı. İnsanlar çeşit çeşitti. Kimi kederini alıp götüren dalgalara teslim eder ve kurtulur. Kimi ise Orhan Veli'nin üstüne şiir yazdığı güzel havalar olur da çalar diye iç kemiren dertlerini kasaya saklardı. Beni bu güzel havalar mahvetti. Böyle havada istifa ettim evkaftaki memuriyetimden. Tütüne böyle havada alıştım. Böyle havada aşık oldum. Eve ekmekle tuz götürmeyi böyle havalarda unuttum. Şiir yazma hastalığım hep böyle havalarda nüksetti. Beni bu güzel havalar mahvetti. Rodin'in ünlü heykelini anımsatan oturuşuyla Sabrina terastaydı. Kırmızı defterin sayfalarının taratıldığı bilgisayar önünde açıktı. "İlerlemişsiniz," diyen Yiğit kızın yanına oturdu ve ekrana doğru eğildi. Bir programın taranan sayfaları yazı olarak kaydettiğini görünce şok oldu. Bu gidişle şifreyi 3. günde çözeriz diye mırıldanmaktan kendini alamadı.
Hayır, dedi düz, kalın ses, sakinliğiyle kalbin ritmini telaşa düşüren, ürküten ses. Her şeyiyle Sabrina Imatrash, bir bebeği yetişkinliğe hazırlıyoruz, bu 3 günde olmaz. Gözlüklerin arkasından irileşti adamın gözleri. Türkçe biliyor muydun diye sordu çünkü Yiğit'in kendi dilinde söylediği bir şeye kız da ana dilinde cevap vermişti. Hayır, dedi Sabrina yeniden. O biliyor. Sekmeyi indirdi ve arka planda çalışan çeviri programını gösterdi. Hem görüntülü hem de kulaklık üzerinden sesli çeviri yapmaktaydı. Bilgisayardan tek anladığı kayıt sistemi ve video oyunları olan 29 yaşındaki adam, teknolojik imkanların önünde hayrete düştü. Ötedeki minderlerde oturan ve aralarında gülüşen ikizlerin düşük sesli konuşmalarının an be an birkaç dile çevrilmesini seyretti ekranda. İşte o anda Bill'in sadece az zararlı bir tımarhane kaçkını olmadığını anladı. Tabii bu onun deli olduğunu değiştirmez diye sesli düşünürken cümlesinin İngilizcesini izliyordu. Defteri yazan kim? Defterde ne saklanıyor? Niçin bir ajan bu defterin peşinde? Bütün bu soruların cevabını bilmeden bebek büyümez. Sabrina saçını düzeltti. Akşam bir araya gelmemiz gerek. Bütün ekiple bilgilerimi paylaşacağım. Biraz ipucu versen olmaz mı? Dedi Yiğit. Ne yapacağız? Haklısın, ön bilgi vermem gerek. Ellerini çırptı. Hadi herkes gelsin, toplanıyoruz. İkizlerin dikkati sesin geldiği yana çekildi. Bu arada işi biten Sefa, sanki Sabrina'nın bu çağrısını sezmiş gibi çıkıp gelmişti. Size matematiksel bir test yapmam gerekiyor. Herkese tek tek baktı, göz kontağı kurdu. Kolaydan başlayıp giderek zorlaşan küçük bir seviye testi. Böylece aklımda defterin yazılmasında yola çıkılan matematiksel düşünceyi hangi düzeyde anlatmam gerektiğine ilişkin bir fikir oluşacak. Herkesin kağıt kalemi var mı? Diğer gençler huzursuzca birbirine baktı. Yiğit kızın kulağına eğilip en düşük düzeyde anlat dedi. Hiçbirimizin matematikle çok fazla alakası yok. Ajan kızı ortaya sordu. Test istemiyor musunuz? Mırıltılar olumsuzdu. Bunun üzerine Sabrina ayağa kalktı ve kaldığı odaya geçmelerini söyledi. Bavuldan çıkardığı projeksiyon cihazını tavana kurdu. Perdeleri çekti. Kafi miktarda karanlık toplantının yeni odasında yerini aldı. Duvar beyaz bir ekranla ışıldadı. Merak tüm gözleri dolandı. Sesler yastığın altına saklandı.
Sinede barınan bilgiler dile gelmeye hazırlanıyordu. Tam sayılar virgülden sonraki tüm rakamları sıfır olan sayılardır. Yani 7, 1, eksi 1, eksi 6 gibi gerçek hayatta nesneleri sayarken kullandıklarımız ve onların negatifleri. Her bir tanım verdiğinde ekranda o tanıma dair bir örnek çıkıyordu. Rasyonel sayılar A ve B tam sayı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardır. Bu sayıların virgülden sonraki rakamları ya sınırlıdır. Ekranda 1 bölü 8 eşittir 0.125 örneği çıktı. Ya da düzenli bir şekilde devreder. İki ayrı örnek daha yansıdı. Bir tanesinde devreden tek rakamdı, diğerinde 6 rakam. Tekrar eden rakam dizilerinin üstüne ikinci eşitlikten sonra çizgi çekilmişti. 1 bölü 9 eşittir 0.111, 1 bölü 7 eşittir 0.142857. Buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı? O da sustu, bu da her şey yolunda demekti. Sabrina sabırlı ve kavratıcı bir usulle anlatıyordu. İrrasyonel sayılar, gerçel sayı olup da rasyonel sayı olmayanlara denir. Yani iki tam sayının bölümü şeklinde yazılamayanlara. Bu tür sayıların virgülden sonraki kısmı sona ermez ya da bir yerden sonra tekrarlanmaz. Bu tür sayılara en meşhur örnek pi sayısıdır. Odadakiler ekranda bahsedilen sayının ilk birkaç basamağını seyretti. Sabrina oturacak bir yer bulup arkasına yaslandı. İrrasyonel sayıların virgülden sonraki kısmının belirli bir düzeni olmadığı söylenir. Ancak bu önermenin her sayı için geçerli olup olmadığı tartışmalıdır. Tüm asal sayıları art arda dizerek sonsuza dek gidecek 0.2357, 111317 gibi bir sayı yazarsam bu da irrasyonel olur. Gördüğünüz gibi belli bir düzeni var ama tekrarlama yok. A bölü B şeklinde yazılamıyor. Durakladı. Kapatıp gözlerini, konuşmanın devamını tasarladı. Ardından yeniden ayağa kalktı. Sorunuz var mı? Elle tutulur bir sessizlik. Şaşkınlığından arınmış ve anlamış bakan gözler içerideki durumu ortaya koydu ve Sabrina'yı gülümsetti. O halde şimdi Nesim Aşari ve hipotezini tanıma zamanı. Toplantının en heyecanlı yeri zil ile bölündü. Yiğit huzursuzca kıpırdandıktan sonra aşağıya resepsiyona indi. Buyurun memur bey. Olga Smirnova ve Alexa Smirnova, dedi polis kimliğini göstererek. Bizimle merkeze kadar gelmeleri gerekiyor. Hemen çağırıyorum, dedi Yiğit. Yukarı çıkmadan önce pansiyonun posta kutusuna bırakılan iki zarfı da tutuverdi.
Merdivenlerden çıkarken elindeki iki zarfı evirip çevirdi. Birinde sevgili kızım Olya'ya, diğerinde ise sevgili kızım Sanya'ya yazıyordu ki bu, muhtemelen Alexandra isminin kısa formlarından biriydi. İki zarfın da göndereni aynıydı. Babanız Vitali. Zarflarda başka hiçbir yazı ya da işaret yoktu. Yiğit ürperdi çünkü adressiz ya pulsuz bir mektubun yasal olarak iletilmiş olamayacağı açıktı. Girişi odanın havasının soğumasına ve gerilmesine yol açtı. Polis sizi çağırıyor. Metavay cinayetiyle ilgili ifade vermeniz gerekiyor. Cümlesini duyduklarında Olga ve Alexandra birbirine baktı. İki çift gözün arasında korku rüzgarları esti. Zarfları teslim aldılar. Odadakilere veda edip el ele tutuşarak kapıdan çıktılar. Sabrina bilgisayarını kurcalıyor, kaldığı yeri arıyordu. İrrasyonel sayılar ve Nesim Aşari demiştik. Nesim, matematik bölümünde okuyan bir üniversite öğrencisi, bir gün pi'nin tüm basamaklarını bulan bir fonksiyon dizisi bulduğunu iddia eder. Yani bir n sayısı olsun, formüle göre n'ye özel bir fonksiyon ortaya çıkıyor ve sonucu da pi'nin n'ce basamağı. Ayağa kalktı ve dolanmaya başladı. Nesim'in hocaları formüle büyük bir ilgi gösterirler, üzerinde çalışırlar. Fonksiyonlar denenebilen tüm basamaklar için doğru cevabı vermektedir ama bir türlü ispatlanamaz. Bilgisayar ekran koruyucusuna geçti. Bu yüzden formül matematik kitaplarına geçmez. Uymuş işte denenen sayılara. Niçin kabul edilmemiş dedi Sefa. Deneme ancak elimizde sınırlı bir aralık varsa bir ispat yolu olarak geçerlidir. Pi'nin ise sonsuz basamağı var. Hepsini tek tek deneyemezler. Sebepsizce durmuş, sonra adımlamaya devam etmişti. Zaten pi'nin ya da diğer irrasyonel sayıların basamaklarını bulacak bilgisayarlı sistemler vardır ve gelişmektedir. Bu sebeple Nesim'in eksik hipotezi uzun uzun üstünde çalışılacak kadar değerli addedilmez. Soluk aldı Sabrina. Bu solukta çok sır vardı. Tabii ki Nesim vazgeçmez. Hipotezini tüm irrasyonel sayıları kapsayacak şekilde geliştirir. Ancak kesin bir ispat bulana kadar bunu hocalarına götürmeme kararı almıştır. Yerine oturdu Sabrina. İşin çılgınlık kısmı burada başlıyor. Ardından güldü. Sadece bir tebessümle değil, burnundan nefes verişe benzer bir ses çıktı. Sonsuz tane irrasyonel sayı ve her birinin özel fonksiyonu var. Nesim'e bu yetmemiş olacak ki fonksiyonları 3 değişkene çıkararak gradyanını almış. Yani anlayacağınız her sayı için özel bir 3 değişkenli fonksiyon üretmiş. Burada olay artık bilinmeyen basamakları bulmaktan çıkar.
Bilgisayarın başına geçti. Nesim, bu son elde ettiği fonksiyonların üç boyutlu grafiğini çizdirir. Her bir grafik bir yüze benzemektedir. İki adam da aynı anda ne diye bağırdı. Çıkan bütün grafikler insan yüzü formatındadır. Her bir irrasyonel sayı bir insan yüzü demektir. Küçük bir bulut güneşin önünden çekildi. Bir huzme ışığın perde arasından sızmasına izin verdi. Bunun tersi de doğru. Mantığın vardığı yerin sahilinde dalgalar diner. Yani her yüzün kendi sayısı var. Bizim yüzümüzün de mesela. Yiğit'in tombul yanakları heyecanla kızarmıştı. Öyle, dedi Sabrina. Bu bir ipucuydu. Tamamlanmamış bir yapbozdu. Eceli gelmemiş bir insanın kaderi ve çalılarca terk edilmemiş bir yolun sonuydu. Portre. Sefa yutkundu. Defterde şifrelenen şey bir kadın yüzü. Fatma'nın yüzü. Vurdu kız avuçlarını birbirine. Anlatmaya çalıştığım şey tam olarak buydu. Diğer adamın itirazı girdi araya. Defterde sadece bir yüz şifreliyse Billy denen adam neden o kadar iddialı konuştu ki? Yok tanrıydı, yok evrendi. Bir sayının bir yüzü şifrelemesi basit bir şey değil. Kız arkasına yaslandı. Düşünsene, sadece bir sayı ile yüzün çiziliyor. Kimliğinin en önemli parçası. Ya bu sayı daha iyi irdelenebilseydi, oradan sana dair her şey çıkmaz mıydı? Ne gibi? Tüm bilgilerin mesela, ismin, şehrin, hatta geçmişin ve geleceğin. Önce bir çift göze baktı genç kız ve sonra diğerine. Olamaz mı? Birbirine baktı iki adam. Hızlanmıştı nefesleri ve bin bir düşünce geçiyordu akıllarından. Sabrina ise kendinden emindi. İşte her şeyin sırrı bu küçük kırmızı kaplı defterde yatıyor. Bunu biz bulacağız. Bill, tüm bu soruları neden yaşıyorsa eğer, Nesim'e doğrudan sormuyor, dedi Sefa. Bir sorgu odası, titrek ışıklar. Buydu karanlıktan kızın aklında canlanan, sordu. Nesim'i Amerika'ya kaçırdı ve günlerce sorguya çekti. Aldığı tek cevap Fatma'nın portresini bul oldu. Nesim'in ağzından laf alamayacağını anlayınca onu serbest bırakmak zorunda kaldı ve başka bir isme yöneldi. Elvis Mataway. Defteri dolduran kişi, Nesim'in üniversitedeki en yakın arkadaşı. Odadan şaşkınlık uğultuları yükseldi.
Babam birkaç yıl boyunca portreyi aradı ve arayışın sona erdiği yer işte burası. Elvis'in öldüğü yer nefes aldı. Şu an sırrın son evrelerindeyiz. Defterin içinde ne olduğunu bulacağız. Yani Fatma'nın sayısını çözeceğiz. Bu da bizi Nesim'in tüm formülünü çözmeye götürecek. Böylece sayımız bize dair neyi biliyorsa biz de bütün insanların hakkında o bilgilere sahip olabileceğiz. Bu sırrı o adamın ellerine teslim etmek için aptal olmamız gerek. Yiğit homurdandı. Eğer portrenin gerçekten böyle bir gücü varsa Bill bunu olabilecek en kötü şekilde kullanır. Kalktı kız, eli perdelere uzandı. Sunum bitmişti ve odanın alacakaranlık olması için hiçbir sebep kalmamıştı. Yazın güneşi buzullara vurmalıydı. Bu Fatma'nın kim olduğunu biliyor muyuz peki? Derken Sefa etrafına baktı. Susadığından dolayı sesi çatallanmıştı. İmatraş siyah bavula yürüdü ve içinden bir fotoğraf albümü aldı. Elvis ve Nesim'in en yakın arkadaşlarından biri. Bir Polaroid fotoğraf çıkardı masaya. Koydu. 70'lerden kalma yuvarlak farlı bir araba, yine o yılın moda giysileriyle, arabaya yaslanmış gülen bir adam, Elvis, kolunu arkadaşının omzuna atarak gülümsemiş bir diğeri, Nesim, onlardan biraz daha önde duran kot pantolonlu, kırmızı sıfır kollu bir body ile Fatma. Tek bir gariplik dışında oldukça sıradan bir arkadaş buluşması gibi görünüyordu.
Kadının yüzünün olduğu yer yanmış. Yiğit ve Sefa hayretler içinde kalmıştı. Sabrina durmadan yeni fotoğraflar çıkarıyordu. Albümdeki tüm kareler bir üniversite öğrencisinin sıradan yaşamını gözler önüne seriyordu ve hepsi de kadının yüzünün olduğu yerden yanmış, delinmişti. Hadi beyin fırtınası yapalım. Boş albümle oturdu, arkasına yaslandı. Elinizde her türlü imkan olan bir ajansınız ve göreviniz bu kadının kim olduğunu bulmak. Bunu nasıl yapardınız?
O dönem o okulda okuyan öğrencilerin listesine bakarım. Elini çenesine götürdü Sefa. Gerekirse hepsini sorgularım.
Mekanları araştırırım, dedi Yiğit. O zamanlar güvenlik kamerası var mıydı bilmiyorum ama varsa kayıtlarını alırım. Orada olan başka insanların çektiği fotoğrafları bulmaya çalışırım. Belki kareye girmiştir. Sabrina cevapların hepsini tek tek sabırla dinledi. İlgili bütün listelerde Fatma'nın soyadının, numarasının ve fotoğrafının yanarak silindiğini, unutulmuş dolaplarda saklanan sınav kağıtlarının bile bundan nasibini aldığını söylesem.
Çeyreğin yarısı kadar çevrildi kafası. Birbirlerinden habersiz olarak sorgulanan 1224 kişinin ağır işkencelere rağmen Fatma'ya dair hiçbir farklı bilgiye sahip olmadığını söylesem.
Bir ayrıntı hatırlamıştı, güldü. Kaçırılan kişiler şikayette bulundu ve bu olay babamın işten atılmasına sebep oldu. Eski ajanım, kafa tuttum diye hava atar ama gerçek bu.
Asıl konuya geri döndü. Fatma'nın kadrajında olduğu başkaları tarafından çekilen 18 fotoğraf bulundu. Ancak onlar da yanmıştı.
Başıma gelen bir şeyden bahsetmek istiyorum, dedi Sefa. Birkaç gün öncesinin dehşeti düşünde eksiksizce belirdi. Öldüğü gün Elvis'in telefonunu karıştırmıştım. Arayacak, ulaşacak birini bulabilmekti amacım. Bomboştu aygıt, sadece bir ses kaydı vardı. Çocukluğu boyunca kekeleyen adam birkaç yıl önce tedavi görerek akıcı konuşur hale gelmişti. Eski hastalığı Lahuti şiiri anımsayınca bir anlığına nüksetmişti. 70'li yılların birinde kaydedilmiş görünüyordu. Bir kez dinleyebildim ve sonra silindi. Başta bir hata olduğunu düşündüm ama nefesindeki kaygı havaya karıştı. Fotoğrafların yanmasına benzer bir durum, dedi kız duraksamadan. Teorisyenimize ait olmalı.
Ama o zamanlar ses kayıt cihazı... Cihaza gerek yok, diyerek kesti Sefa'nın sözünü. Saklı kağıtları yakabilen bir güç, bir ses dalgasını geçmişten günümüze iletebilir. Elvis'in telefonunda Nesim'in sesi olması çok olası ve zaman onu saklamışsa mutlaka önemli bir şey söylemiş olmalı. İçeriğini hatırlıyor musun?
Unutmak mümkün mü? Şiiri okuduktan sonra Sabrina kayda değer tepkiler vermişti. İlk iki dize çok dikkat çekici diye fısıldadı. Kaşlarını çattı, bir kağıt uzattı. Yazabilir misin buraya? Arafımdan kutup eksilttiğimde kanıp. Ne zaman derin nefes alsa Sabrina gözlerini bir saniyeliğine kapatırdı. Şimdi elindeki kalemi kağıda uzattı. Bunu şöyle düşünsek, tırnak işaretleri çizdi. Artık şiir şu şekildeydi. Arafımdan kutup, eksilttiğimde kanıp. Siyah kirpikli umutlu gözler anlamalarını bekleyerek bir sağına, bir soluna baktı. Yiğit açtı ilk olarak gözünü. Bir saniye, bu bir bulmaca. Üst dizeden kanıpı eksilteceğiz yani. K, A, N, I, P harflerini çıkaracağız. İnanılmaz.
Heyecandan neredeyse ayakları yerden kesilecekti. Diğeri sıcak bir yaz gününde esen rüzgar kadar belli belirsiz gülümsedi.
İlk dizenin harflerini yeniden yazdı. İkinci mısrada işaret edilen harfleri karaladığında geriye kalan A, R, F, M, D, A, U, T, U. Defterin ismini biliyorsunuz, dedi Sabrina. O halde doğru sıralanışta Fatma olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Fatma, D, U, R, U. Kimse etkilenmemişti. Tek kişi dışında kimse tutmamıştı ipin ucundan.
Ailesi hakkında küçük bir bilgisi olan tek kişi dışında. O da sapsarı kesilmiş ve titremeye başlamıştı. Fatma Duru, dedi Sefa. Yani şimdiki ismiyle Fatma Sönmez. Babaannem.
Bölüm sonu. Devam edecek.